Sağ elin verdiğini sol el görmeden öğrencilerimizin, ihtiyaç sahibi öğrencilerimizin evlerine teslim ediyoruz. Tasarruf adı altında öğrencilerimizin, evlatlarımızın hakları kısıtlanırsa biz buna sesimizi yükseltiriz. Ve buna gerekli müdahaleyi de gecikmeden yerine getiririz. Bugün de taşımalı eğitim gören ve tasarruf tedbirleri kapsamında okul servisleri kaldırılan evlatlarımızın, öğrencilerimizin mağduriyetlerini gidermek için, bir nebze destek olabilmek için toplandık. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Toplu Taşıma Anonim Şirketimiz tarafından tahsis ettiğimiz otobüslerimiz hazırdır. Okul servisi iptal edilen, okul servisi iptal ettirilen 30 kırsal mahallede 600'den fazla öğrencimizi kapsayan uygulamamıza başladık ve öğrencilerimizi okullarına güven içerisinde ulaştırmada kararlıyız. Bu gibi çözüm odaklı uygulamalarla hayatın her alanındaki zorluğu Kuvayi Milliye ruhuyla birlik beraberlik içerisinde Balıkesir'imize yakışan dayanışma ruhuyla hayata geçireceğiz.